Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapım aşaması oldukça kolay, katı yağ kullanmadan, tereyağı kullanmadan kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz kurabiye tarifim var. Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz bir kurabiye. Tarifime geçmeden önce lütfen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone ol butonuna tıklayarak kolay bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine 2 adet yumurtamı ve 1 su bardağı pudra şekerimi alıyorum. Bir miktar çırpıyorum. Pudra şekeri yoksa normal şeker de kullanabilirsiniz. 4-5 dakika çırptıktan sonra içerisine 1 su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Biraz daha karıştırıyorum. İçerisine diğer malzemelerimi ekliyorum. Öncelikle 3,5 su bardağı unumu içerisine eleyerek ekliyorum. Tamamını eklemedim arkadaşlar. Yavaş yavaş ekleyerek yoğurmaya başladım. 1 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilya ekliyorum. Yoğrulacak kıvama gelene kadar çırpıcı ile karıştırıyorum. Elle yoğrulacak kıvama geldikten sonra da elimle yoğurmaya başlıyorum. Ben toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Azar azar ekleyerek hamurumu yoğurdum. Un miktarı kullandığınız malzemelerin büyüklüğüne küçüklüğüne göre, un kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Sizler de ununuzu yavaş yavaş ekleyerek yoğurursanız kıvamını ayarlayabilirsiniz. Artık elimle yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Artık gördüğünüz gibi hamurum toparlandı. Toparlandıktan sonra içerisine bir çay bardağı damla çikolata ekliyorum. Hafif hafif elinizle yoğurarak damla çikolataların erimemesini sağlayın arkadaşlar. Elinizin sıcaklığından damla çikolatalar eriyebilir. İsterseniz bu şekilde elinizle karıştırın. İsterseniz de kaşıkla da karıştırabilirsiniz. Birbirine karışmasını istemezseniz. Gördüğünüz gibi hamurum oldukça yumuşak ve ele yapışmıyor.
Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olduktan sonra lütfen un eklemeyi bırakın. Gördüğünüz gibi ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp elimle yuvarlıyorum. Toplamda 22 tane bu şekilde kurabiye çıktı. İsterseniz farklı şekillerde verebilirsiniz. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Bu arada tariflerimi izleyip beğeniyorsanız ve deniyorsanız beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için oldukça önemli. Yağlı kağıt serili fırın tepsimin içerisine hepsini dizdikten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımda yaklaşık 20-25 dakika kadar pişirdim. Piştikten sonraki görüntüsü de bu şekilde. Gerçekten oldukça güzel gözüküyor. Şimdi kurabiyelerim soğuduktan sonra üzerine benmari usulü erittiğim çikolatalarımı gezdiriyorum. Kurabiyelerimin daha da güzel olmasını sağlayacağım. Benmari usulü çikolatayı ben nasıl eritiyorum? Tek kullanımlık sıkma torbaların içerisine çikolatamı koyuyorum. Daha sonra sıcak suyun içerisine koyuyorum. Eridikten sonra da uç kısmını keserek bu şekilde üzerlerine sıkıyorum. Tek kullanımlık sıkma torbaları artık her yerde mevcut arkadaşlar. Her yerde bulabilirsiniz. Son olarak da Antep fıstığı tozuyla süslüyorum ve kurabiyelerimin yapım aşamasını bitiriyorum. Hemen sizleri bekletmeden kurabiyelerimin iç kısmına göstermek istiyorum. Altı bu şekilde güzelce kızardı. Görüntüsü bu şekilde. İç kısmının görüntüsüne de bakalım hemen. Kesinlikle hamur kalmayan, oldukça güzel bir şekilde pişen bir kurabiye. Yapıp denemenizi tavsiye ederim. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.